Harman yeri otlu olur, gül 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 seren. Esmerler çok tatlı olur, gül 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 seren. Esmerler çok tatlı olur, gül.
Mola Saati programı devam ediyor sevgili izleyiciler. Bu hafta Oğuzeli'ne bağlı Körkün'deyiz sevgili izleyiciler. Bu hafta Başak Traktör'ün e, tanıtım şov programı var. Doğan Tarım Makine düzenliyor. Şimdi çiftçi abilerimizden, çiftçi kardeşlerimizden dinleyelim. Bakalım Başak Traktör hakkında burası, daha doğrusu Körkün halkı nasıl buluyor? Şöyle arkama döneyim, kimse yok diyeceğim ama selamünaleyküm.
Ha, ha. Söyle aleyküm selam.
Nasılsın dayıcım, iyisin?
İyi elhamdülillah, sen nasılsın?
İyi abi, Allah razı olsun. Bugün Başak Traktörü bakmaya mı geldin? Denemeye mi geldin?
Evet, e, alacak inşallah.
Alacaksın.
E,
Ee, Körkünlü müsün abi?
Körkünlüyüm, Mehmet Yalım.
Körkünlüsün. Mehmet abi. Abi bir çiftçi olarak beklentin ne abi bir traktörden?
Evet. Vallahi traktörden beklentim yakıtın az olması.
Yakıtın az olmaz.
Yakıtın az olması.
Servis önemli.
Servis önemli.
Yedek parça önemli.
Ya, ha, yedek parça önemli ya.
Bu sıcak havada kırk beş derecede hararet yapmaması önemli. Değil mi?
Yamlaması önemli. He.
Gözüne kestirdiğin bir traktör var mı? Kaçlık istiyorsun?
Va Valla altmış beşlik. altmış beşlik düşüneyim.
altmış beşlik. Hayırlısı olsun abi.
Bahçe tipi.
Abi seni şöyle yanıma alayım gel. Dayıcım hayırlı olsun. Sanki ben seni traktör alırken gördüm mü?
Aldım abi, seksen beygir aldım abi. altmış, altmış beygir verdim.
seksen beygir aldım. Nasıl, memnun musun?
Çok memnunum abi. Yakıtı makıtı yok.
Değil mi? Yakıt sıfır.
Hararet yok. Öğlen sıcağına gideyim fıstığı süreyim geleyim.
Değil mi? Öyle sıcağında hararet yapması da çok önemli değil mi?
Tabii abi, yakıt yok.
Normalde.
Yolda yo, kütle sürmüş gibi gideyim yolda.
Oo süper. Kaçlık almışsın?
seksen beygir aldım abi.
seksen beygir almışsın.
altmış seksen.
Peki tavsiye ediyor musun? Yani mesela gel ben kullanıyorum, memnunum dediğin.
Vallahi abi bana, ya ben kullanayım memnunum. Bana herkes önceden aradım ben bunu.
Ha, değil mi? Önceden beri var. Bayağı önce.
Evet.
Olur gül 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 seren.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Sağ ol abi.
Körkünlü müsün?
Evet, Körkünlüyüm.
Traktör mü deniyoruz?
Evet, traktör deniyoruz.
Nasıl almayı düşünüyor mu abi?
Ee, bakacağız abi. Hele bir deneyelim ondan sonra.
Test edip onaylayıp sonra alacağız.
Evet, evet doğrudur evet.
Değil mi? Murat abiye iyi anlat.
Peki abi.
Hadi kolay gelsin. Sevgili izleyiciler, Bilal gel, Bilal gel. Bilal gel abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın dayıcım, iyisin?
Çok şükür elhamdülillah.
Yalnız köy ağası gibi duruyorsun ha. Vallahi uzaktan görünüyor.
Köy ağasından farkımız ne ya?
<laughs> Aynen.
Gönüller bir olsun.
Aynen. Körkünlüsün abi.
Körkünlüyüm.
Peki abi, e, Başak Traktör'ün e, bugün tanıtımı var.
Evet.
E, deneme test sürüşleri yapılıyor.
Evet.
Peki siz bir çiftçi olarak traktörden en büyük beklentiniz nedir?
Evet. Şu anda traktörden en büyük beklentimiz yakıt üzerine, çekiş üzerine. İnşallah alan çiftçiler de memnun olur Başak'tan.
Alan olur.
E, yakıtın az olduğunu söylüyorlar.
Siz de merak ediyorsunuz tabii nasıl kullanılıyor.
Biz de merak ettik, denemeye geldik, denemeye bakmaya geldik.
İyi, hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Almayı düşünüyor musun?
Yok.
Bak al bir tane. Keseni bütçeni düşünüyorsan alacaksın. <laughs>
Arazim yok fazla benim.
Ha, arazin yok.
Ee, ben. Ama güzel motorlar güzel. Ha, Allah satıp ha.
Tabii seçenek çok seçenek.
Tabii tabii.
Seçenek çok.
Ha, tabii tabii.
Modellerde var yani tek bu modellere karşı değil, hep bütün modellerde hepsinde seçenek çok.
İyi abi, teşekkür ederim.
Oldu güzel.
Ben biraz tarlaya devam ediyorum.
Allah rast getir.
Koşuyorum ben, devam.
Gül seren, esmerler çok tatlı olur. Gül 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 seren, yarı güzel olanlar gül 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 seren, ömür boyu mutlu olur. Gül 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 seren, ömür boyu mutlu olur. Gül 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 seren.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın dayıcım, iyisin?
Vallahi çok sağ olasın.
Vallahi seni görünce var ya,
Evet.
tarlaya girip meyve toplayıp traktör alasım geldi ya.
Vallahi ben memnunum motordan. Ben de aldım. <laughs> Sekizerlik, sekizerlik aldım.
Aldın mı? Ha, süper.
Çok memnunum.
Peki Başak traktörü aldın değil mi?
Aldım.
Motordan memnunsun.
Çok memnunum.
Yakıtı önemli değil mi?
Evet.
Körkünlüsün.
Yok, Şeviz'in köyü var.
Ha, Şiveydinlisin. Ha, süper. Ee, peki tavsiye ediyor musun abi?
Tavsiye edeyim.
İyi, Allah kazası belası binmeyi nasip etsin.
Ha.
Abi sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Körkünlüyüm, buralıyım. Esnafım, burada dükkanım var, tatlıcıyım.
Hı hı, evet.
Ben süper motorum var ama bir de bunlara bakmak ist yani <laughs> denemek lazım.
Tabii tabii denemek lazım, görmek gerekiyor.
İyi iyi duruyorlar.
Bu sıcak havalarda hararet yapmaması önemli, yakıt önemli değil mi abi?
Evet. Yani evet.
Evet abi, yakıttan hararet yapmaması önemli. Bu sıcak havalarda.
Bir denemek lazım bence, bir üstüne çıkın, binin, bir gezin, turlayın.
Tabii tabii tabii.
Değil mi?
Evet abi.
Evet abicim.
Sıcakta tütür, soğudu bir tane şey, su kaynatmıyor, soğudu.
Ha, su kaynatmıyor. Bu işi bilen
Çok iyi.
O motor da bize gelmez olmaz.
sizsiniz. Kullanan sizsiniz.
Ha, bir, bir tane altmışlık aldım.
Tarlada gelen sizsiniz. Tabii siz bileceksiniz.
Ne geçtim, sekizerlik aldım. O şey güçlü olsun.
O kadar memnunsun, üstüne doğru çıkıyorsun, artırıyorsun.
Çok memnunum. Evet.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Bilal, biz biraz gezelim. Bakalım çiftçi abilerimiz daha neler söyleyecekler. Gördüğünüz gibi geniş bir arazi. Traktörler bir taraftan denemeler yapılıyor. Ali abi bir taraftan işte durumu anlatıyor. Fikret abi olsun, Selçuk abi olsun biraz durumları anlatıyor. Bakalım biz de e, burada neler yapıldığını az sonra da göreceğiz.
Gül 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 seren.
Alem hayran huyuna, gül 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 seren, kurban olam soyuna, gül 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 seren, kurban olam soyuna.
Ali abi şu an ne yapıyoruz? Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz efendim.
Körkün'de yine yakaladım seni.
<laughs> Evet, Büyük Şahin Bey.
Akrobasi gibi oynuyor bu.
Evet, dönerli helikopter tipi.
Kurtaşlık oluyor bu arada.
Bu yüz beygir.
Traktörümüz yüz beygir. Şimdi seni izliyoruz.
Görelim.
Saha senin.
Güzellikten eşin yok, gül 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 seren.
Pazarlık oluyor şu an.
Hı?
Ee, dövme çelik. iki yıl garantisi var. Kırılırsa, eğilirse iki yıl garantisi var.
Niye fiyatını söyle.
Ee, sana ne olur? dört on iki numara.
Şu an fiyat pazarlık aşaması. Satış olur mu olmaz mı?
dokuz yüz lira olur.
Olur.
dört bin dokuz yüz olur.
Olur.
dört bin dokuz yüz.
He.
O dörtlüyü on dörtlüyü versem sana.
Olur.
Değişik üstünü.
Olur değişik. Ne istiyorsun başka?
Pazarlık kızıştı şu an.
Aydın işte Bozdoğan'dan aldım.
Tamam başlasın. Üçlü müydü dörtlü mü?
Dörtlü.